Çatıdan sarkıp kucağıma düşmediği için öyle bir yakınlaşma da olmadı. Güzel kırmızı bir elbiseyle dönerken dengesini kaybetmediği için aramızda öyle nefes kesici bir anda yaşanmadı.
Sen bunu benim bilinçli yaptığımı mı düşünüyorsun? Yani mahsus seni etkilemek için mi yaptım? Bunu mu söylüyorsun sen bana?
Selin, Bora ile ben üzülmeyeyim diye, Burak hak ettiği koltuğu alsın diye yaptı onları.
Vereceğin karar sadece işle ilgili olmayacak. Biliyorsun değil mi? Merve'yi ya da Bora'yı işten çıkaracaksın. Sonra da geriye hiçbir şey kalmayacak.
Ne yaptın da o kıza düşüp bayıldı? Hastanede kendine geldiğinde beni uyutun diye ortalığı birbirine kattı. Bir sürü sakinleştirici verdiler. Eve götürdüm, hala uyanmak bana iyi gelmiyor diyor. Demir, ne yaptın da o kıza bu hale geldi?
Azmiye Hanım bir bakar mısınız? Gel.
Demir Bey.
Selin Hanım'ı aradınız mı?
Ay kaç kere aradım ama cevap vermiyor. Burak Bey de hiçbir şey söylemeden pat diye gitti. Kötü bir şey mi oldu Selin'e, siz biliyor musunuz?
Selin kalk hadi. Biliyorum uyumadığını. Selin hiç sırası değil. Sıkıldım artık senin bu oyunlarından. Anladın mı? Yoruldum. Selin. Yüzüme bakamıyorsun değil mi? Bakamazsın tabii. Yüzleşmeye cesaretin olmadığı için de bu yolu buldun. Aferin sana, aferin. Tam bir yetişkin. Selin aç şu gözünü dedim.
Selin. Selin. 20. 3 tane mi içtin bu ilaçtan Selin? Kalk. Kalk çabuk. Selin. Selin. Selin aç gözünü Selin. Selin. Topla kendini Selin. Selin. Selin kendine gel. Hadi. Hadi Selin uyan Selin. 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 Selin aç gözünü Selin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.